Şimdi yine SolidWorks'u gerçekten bilen ve biraz kurcalayan insanların öğrendiği detayları öğreneceğiz. Aslında anlatacağım şey çok basit. Alt üstü bir fillet. Ama o fillet alt opsiyonları ne işe yarıyor? İki tane alt üstü alt opsiyon var. Onlar ne işe yarıyor onu göreceğiz. Bakın şimdi. Fillet dediğim şey radius. Bir alt opsiyonda pah. Aynı mantık. Pah'ı da göreceğiz ama şu anda fillet'i görüyoruz. Şurayı temizliyorum. Geldim. Radius vereceğim. İki o alt opsiyonu var. Kısıtlanmış köşeleri tut ve her radyüsü ölçümlendir. İkisini de göreceğiz. Şimdi ilk önce diyorum ki radyüs nasıl verilir? Bakın ister gelin kenar kenar seçin, isterseniz köşeye dokunun. Kenar kenar köşe. Hepsi aynı. Sonuçta burayı seçmiş oluyorsunuz. Vereceğim radyüs ne? iki yüz, iki yüz. Okey dediğim zaman bana iki yüzlük radyüsler dağıtıyor. Bakın dikkat edin, her köşeye attı. Bu her radyüsü ölçümlendir işaretlediğim için Dimension each radius. E, buranın İngilizcesi de keep constraint corners. Her radyüsü ölçümlendirir serbest bıraktığım için işlemi yatırıp da çıktığım zaman gelip tek tek ölçümlendirebiliyorum. Normalinde bunlar eşit ölçümlendirilir. Unutmayın. Yani orası işaretli değildir. Bunu böyle yaptım. Diğer opsiyonunu görelim. Geldim. Her radyüsü ölçümlendiriyi kaldırdım. Ve geldim burayı, burayı, hatta burayı işaretledim. Bakın radyüsü verdikten sonra bunun sayısal değeriyle ister şu şekilde sürükleyip çekerek ya da şöyle ya da buradan oynayabilirsiniz. Arttırıp azaltarak ya da bir sayısal değer, değer girerek. Bu sefer her radyüs ölçümlendirmeyi girmedim. Tek bir radyüs ölçüsü. Okey. Hepsine hükmediyor. Yani burası dahil hepsi tek bir ölçüyle tarih olacak. Dikkat edin. Geldim. Görüyor musunuz? Bu kadar basit. Bu da, bu da, bu da, hepsi de bu elimdeki ölçüyle devam ediyor. Peki, alt opsiyon diğeri neydi? Şimdi dikkat edin. Ben şöyle bir şey çizdim. Daire. Sonra geldim dedim ki tam buna teğet şöyle bir de dikdörtgen çizeyim. Hatta büyük olsun. Şunlara da ihtiyacım yok artık. Köprüyü geçtik. Normalde ne var şurada? Ne ilişkisi var? Teğetlik ilişkisi var. Okey. Şimdi istediğim şey, geleyim kısıtlanmış köşeleri tut. Kısıtlanmış constraint demek aslında ilişkilendirilmiş demek. Yine bir Türkçe'ye çeviri faciası. O yüzden önemsemeyin. Kısıtlamak değil, ilişkilendirilmiş aslında. Belli değerlere göre sabitlenmiş. Dikkat edin, burayı işaretliyken gelip buraya radyüs veriyorum. Biraz büyüteyim olayı.
İşaretli olduğu için ilişkili köşeyi bırakacak. Bakın artık şurada hayali de olsa ilişkilendirilmiş bir köşe var. Görüyor musunuz? Eski köşe devam ediyor. Niye? Yarın ertesi gün gelip de bunu kaldırırsan bu köşe devam etsin diye var. Tam tersini yapalım. Undo. Evet. Çok undo yaptık. Kontrol Y ile ileri alıyorum. Şimdi fillet vereceğim. Kısıtlanmış köşeyi tutmamasını istiyorum. Direkt bana uyarı çıkıyor. Diyor ki bu yaptığın işlem ilişkiyi kaldıracak. Bunu okey diyor musun? Evet diyorum ve bakın ne oluyor. Gördünüz mü? Köşedeki bağlantı artık yok. Bu kadar basit. Bunları yaparken bazen şu ilişkileri görmek istersiniz. İlk yaptığımız örneğe geri dönelim. Evet. Bu ne? Ta buradan oraya radyüs attı. Heh. Ve şuraya okey. Şimdi bakın. Ben onayladım. Ne yapıyorduk? Az önce bu sorunu yaşamıştık, hatırlıyor musunuz? Gelmiştim. Bu radyüsü arttırıp azaltmıştım. Bu büyüdükçe öbürü de büyüyordu. Hatta bakın şöyle gidelim. Bu ikisi ilişkili. Peki şeyi unuttum. Yaparken e, her birini ayrı ölçümlendirmeyi unuttum ama bunlar ilişkili kaldı. Şimdi ne yapacağız? Aslında bunun cevabını gördünüz. Nerede? Sketch ilişkilendirmede gördünüz. Gelip bütün sketch ilişkilerini, yani çizim ilişkilerini göster diyorum. Bakın şurada bir eşit ilişkisi var. Diyor ki bu otuz dört noluyla bu da doksan iki, yani birbirleriyle ilişkililer. Hangisini değiştirmek istiyorum? Bunu. Bunda ilişki olmasını istersem seçip delete'e bastım. Artık bu bununla ilişkili değil. İstediğin gibi değiştir. Diğerinin umurunda bile değil. Bakın büyüyor. Bu umursamıyor. Bu kadar basit. İşte bunlar yine SolidWorks'ü sözlü öğrettiği insanın hocaların bilmediği şeylerdir.